Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte abimin verdiği görevleri yapacağız. Eğer yapamazsak birazcık tuzlu cezalar çekeceğiz. Hadi hazırsanız videoya başlayalım.
Selam arkadaşlar.
Evet abi, ilk belirleyeceğim görev ne?
Ee, şimdi ee, sen bir karakterlerini aç, biraz kaydır bana. Şimdi ben o melodiciğimi bir seç.
Melody.
Melodi gir bakalım.
Nerede? Heh, tamam. Ay.
Melodi.
Hiç upgrade'lemedim he mi?
Seri seri seri.
Melodi'yi de hiç upgrade'lemedim he, haberin olsun.
Ben de bu yüzden seçtim. Oyun modlarına bir gir paşam.
Girdim.
Hmm, birazcık sağa. Birazcık sola. Şöyle sen bir e, soygun mu? Şöyle. Soygunda kazanamazsan yirmi dokuz taş bir
Oğlum ben biriktiriyorum.
<laughs> Bana ne?
Tamam ya.
Videoyu çekmemi sen istedin.
Hadi.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın.
Evet. Bu arada video attı, hiçbir, hiç kimse izlememiş.
Evet, benim videolarımı da izlemeyi unutmayın. Ben açıklamaya kanalımın link, linkini bırakacağım. Lütfen bir göz atın.
Ulan ben Melody ile çok kötüyüm.
Abone... <laughs> Bu yüzden seçtim, ben seni tanıyorum.
<laughs> Bari tik deseydin, en kötü oynadığım karakter ikinci o.
<laughs> Artık en kötü oynadığın karakter Melody. Değil mi?
Ya ulti dişeli bir doğru düzgün kullanamadı ultisini ya. Hayır, Emz gelme.
Başka.
on dokuz canla zaten.
Ee, sen şimdiden bir hangi kostüm alacağını seç istersen. Bak çok güzel kostümler var ya. Mesela Bull'un Zombrok kostümü var. O tarz bir kostüm var. Çok güzel bir kostümdür.
Aklına şeyden geldi değil mi? Ben sana görevi yap diye şey shorts'ta şey yapmıştım. E, kostüm al diye ceza koymuştum. Oğlum hayır hayır hayır.
Bir şey kazanma ihtimali yok ki zaten. Ulti doldurursan kasaya uçabilirsin bak.
Uçabilirsin mi? Ben Janet mıyım?
Sağ taraftan kasaya uç. Sağ taraftan kasaya uç. Dümdüz uç. Sola.
Yani net.
<laughs> yirmi dokuz taşlık kostüm.
Oğlum ya.
Hadi sana acıdım, mücevherle alabilirsin.
Wow.
Çarpalım. Mücevher. Bence ne al biliyor musun? Belki ben seçeyim.
Mortis bir bakayım.
Mortis'in yirmi dokuz taşlık skin'i yok. Şimdi bence ne al biliyor musun canım benim? Bak güzel bir kostüm arıyorum. Bakalım.
Hmm.
Brock'tan alma oğlum.
Ha, Bro'nun kostümü kalkmıştı zaten.
Zaten yok.
Şey alabilirsin ya istersen. Şunu biz bir bunu alak ya. yirmi dokuzluk almayalım. Bari güzel bir kostüm alalım.
Ben zaten Spike hastasıyım. Alma imkanım çok var. Ama alıyorum hadi.
Alacak mı?
Ceza bu.
Ha, yirmi dokuz demiştin.
Ee, vazgeçtim.
Ee, şimdi ben sana bir söyleyeyim hemen. Squeak'e gir. Bas.
Squeak'te var yirmi dokuz taşlık.
Aynen şu.
Ay oğlum ya.
İki elmasa yapıştır gitsin.
Biraz ceza biraz e, çok uygun değil mi?
<laughs>
Ceza doğru oldu.
Şimdi hazır Squeak'e bir kostüm almışken e, bu yeni aldığın kostümü Squeak'le
<laughs> Bir tak. Evet, ne yapayım? İyi oynuyorum.
savaş topu gir.
Lan savaş topu karakter değil.
Eğer ki... Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tek hesaplaşma gir. Eğer ki dokuzuncu veya da onuncu olamazsan ne yap biliyor musun? Ya ben bir... Tamam, ben söyleyeceğim sana sürpriz. Bir tane profil fotoğrafı al.
Oğlum
Tanesi on dokuz elmas.
bir şey diyeceğim.
Hı, efendim.
İlla onuncu veya dokuzuncu niye olayım oğlum bilerek? Sen benim kupamı düşürmeye mi çalışıyorsun?
Hayır. Ee, karşıdakiler karşındakiler bot olduğu için burada direkt ölecekler, haberin olsun.
Bu öldürün beni. Öldürün. Öldür. Öldürün beni. Öldürsene. Öldür.
Abi şu an ölmezsen kaybedeceksin.
Öldürmen lazım.
Son anda sekizinci oldun.
Öldürme. Öldür. Ya oğlum hayır. Ya on dokuz taş.
Bak e, sana bak. Tuzluk yap. Hmm, cezanı ya sana acıdım, bekle. Sana da yarayacak bir şey yaptıracağım. Senin en çok oynadığın karakter neymiş? Şöyle bir bekle. En çok kupadan bir bakalım.
Neyse.
Bekle. Benim düşüncem başka. Tara. Şimdi. Ya da Tara'yı geçsin. En kötü oynadığın karakter ne? Tik miydi?
Aynen çıktı. Ulan ne olur kostüm alma.
Hayır, kostüm. Tik nerede oğlum? Senin tik bile yok.
Bende yokmuş doğru.
Bir dakika. <laughs> Çocukta tik yok. Tiki al. Tiki al. Tamam tamam, tiki alma.
Hay ben senin cezana.
Şimdi en az koy yukarı. Ben anladığım kadarıyla Pem'i sevmiyorsun. Ya da Barley.
Aynen nefret ediyorum.
Pem'i hiç mi sevmiyorsun?
Hayır. Penny'yi.
Penny'yi.
Aynen nefret ediyorum.
O zaman Angelo'yu bir max verelim.
Hayır hayır. Ya biriktiriyorum maxlama.
Ceza.
Ya hiç sevmiyorum hayır. Bir elmasla da onu yapmazsın değil mi?
Şöyle.
Bir elmas ya ne olacak?
Yap.
Yok ya, yetmiş dört kalsın.
Oh.
Acıdım. Kalan iki bin elmasını da ben şu aksesuarlarda harcayayım. Tamam tamam acıdım sana. Şimdi.
Angelo ile bir maç kazan mı diyeceğim. En çok kötü oynanıyor.
Tamam. İyi fikir. Angelo'yla e, savaş topunda bir maç kazan. Ya da bekle, Angelo değil, Angelo değil.
Oğlum savaş.
Bekle bekle bekle. Wait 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 a minute. Kaydır kaydır.
Evet.
Spike savaş topu.
Ya savaş topu karakter değil ki.
Biliyorum.
İşte o yüzden yaptım.
Bildiğimiz o. Yo, Spike burada.
Ceza ne oğlum?
Burada Spike gayet de savaş topu karakteri.
Ama tek hesaplaşmada beni oynayabiliyorum.
Ceza mı?
Ceza ne?
Hmm.
Ben maçımı yapana kadar abim bir düşsün. O bizde bazlama var. Yeriz. Güzeldir.
En yüksek kupalı karakteri ne?
Vururum beni.
elli kupa düş.
Abi hayır.
Bana ne düşeceksin? elli kupa olmasın hadi.
Bunu kaybedemem. Bunu kaybedemem.
Tamam elli kupa düş.
O Edgar Reis adamsın.
Ben oynayayım mı senin yerine?
Hayır.
Çok iyi oynarım ben. At oraya. Adamsın.
Bütün herkes koştu mal gibi.
Abi ya bunu yapacaksın. At ultini Edgar atamazsın.
<laughs> İşte.
Abi ya kazandım onu.
Evet budur. Onu elli kupa düşemem ben.
Peki. Hmm.
İşte budur.
O zaman sen Macy'yi seç baba.
Ronaldo sağ göz.
Gizemli ve Ada destansı yazmazsa.
Ronaldo sağ göz. Ronaldo sol göz. Ronaldo sağ göz. Ronaldo sol göz. Gizemli.
Abi ya.
Sprey.
Tamam. Aa şey e, Nani'nin pini, pini çıktı değil mi az önce?
Ne?
Nani'nin pini çıktı. O zaman Nani ile bir görev yapalım.
Ne ne oradaydı oradaydı. Geçtim geçtim.
<laughs> Körüm galiba. <laughs> Nani.
Kör.
Yani ben sana nasıl bir ceza yaptırabilirim? Kostümlere bakayım. Kostümler çok acımasız olur.
Doğru.
Hmm.
<laughs> yetmiş dokuz.
Ee, şimdi.
Bir maç kazan falan yap dersen yaparım.
Nani ile
Evet.
şu büyük oyunda
Evet.
bir maç kazan.
Oğlum büyük oyun en kötü oldum.
Şimdi ben cezanı düşünüyorum. Ama inşallah büyük olmaz ya. Büyük olursa kazanır çünkü.
Yani büyük nani bir de ultili. Aa.
Cezanı ben bir düşüneyim şimdiden.
Aa, bir tane gümüş var yazık.
Hmm.
Aa bronz varmış oğlum. Melody yazık kafana.
Melodi, o Melodi ile sonra A F K.
Oğlum hayır ya. Ben bunu net kaybettim ki.
Şansım. Ama botları geldi şimdi. Botları adamlardan daha iyi oynuyor olabilir.
İnternet.
Ya hayır, hayır.
Mükemmel. Mükemmel.
Ben sinsice ulti. Ultiye git bakalım. Ultiye gide us. Like a do. Like it. <laughs> Kısaca.
Like atın.
Ya öl öl öl.
<laughs> Üçünü de tutturamamam peki.
Üf ya.
Çok kötüsün. Evet.
Ya oğlum daha yetmiş beş mi oğlum, bir dakika kaldı.
Arkadaşlar ben bunun bir cezasını söyleyeyim ben şimdiden.
<laughs> Ne?
Hmm, düşünmem lazım.
Zaten
Şimdi. Hmm.
neredesin oğlum?
Hmm, nam, nam, nam.
Ha orada.
Sende olan en sevmediğin karaktere bir tane kostüm al. En ucuzu da olur, en pahalısı da olur. Sıkıntı değil.
En sevmediğim karaktere niye kostüm alayım?
Ceza kanka. Hadi ya, kostümü elmas, senin elmas derdinden kurtarıyorum.
Ben senin cezana da... Oğlum benim bin... Aa, ulti başına gitti ya, çıldıracağım. Oğlum benim bin mücevherim bile yok.
Tamam o zaman e, Spike'ını
Spike'ım oğlum.
dört yüz yetmiş bir kupa düş.
Ne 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 dedi?
Spike'ını dört yüz yetmiş bir kupa düş.
Lan zaten o kadar kupa.
Biliyorum.
Abi yapamam.
Tamam tamam.
Hayır hayır hayır.
Ee, ya bir Spike'ını bir
Hadi be. Biz kazandık ki bunu ya, adamlar proysa.
<laughs> aynen kazanamadınız.
Ama proysa. Yüzde on beş.
Basitti. Şimdi
Back to the max.
cezamı ben şimdiden bir söyleyeyim.
Yani. Söyle.
Düşünüyorum.
Söylersen iyi.
Benim daha önceden söylediğim ceza neydi?
Şey kostüm al.
Nerede? Ha tamam. Karakterlere gir aslan parçası. Aşağıya.
Grey kostüm al dersen iyi olur.
Hmm. Feng'ini üç yüz elli kupaya kadar düşür. Tamam hadi Feng'ini üç yüz elli kupaya kadar düşme de.
Abi.
Senin en çok oynamadığın karakter hangisi? Penny, okey.
Penny hiç oynamadım. Upgrade'leme, upgrade'leme. Ulan upgrade'leme ya.
Cezam bu şimdi. Şimdi Penny ile hazır Penny ile dega hesaplaşma. Pardon çift lan. Bir an ona göre yaparsın. Çift hesaplaşmada bak ben ne kadar iyi bir abiyim. <laughs> Çift hesaplaşmada
Ne?
birinci olamazsan cezayı göreceksin.
<laughs> Ben başlıyorum, hazır mısın?
Cezayı ben sana söyleyeyim mi?
Söyle istersen ama istersen bak.
Ee, e, profilini sıfırlayacaksın. Nasıl yani biliyor musun? Profil fotoğrafını değiştireceksin. İskelet yapacaksın. İsmini beyaz renk yapacaksın.
Hayır. Hayır.
Ve tam olarak ne biliyor musun?
Hmm. Hmm, bakayım. Düşün. Yeni bir kostüm alana kadar.
Ne dedi?
Yeni bir kostüm alana kadar ismi, profilin öyle kalacak.
Hayır.
Evet.
E ben profilimi öyle, öyle yapınca şey yapsam, direkt kostüm alsam.
Ceza. Ne?
Yani
E, direkt düzeltirsin. Ama sen kostüm almak istemiyordun hani.
istemiyorum.
Elmasını biriktiriyorsun. Oha lan.
Uy, güzel oynamaya başladım.
Birinci olacağım bu arada. Uf, karşındakiler bot. Ben niye küçük kupalı söylüyorum ya? Ee, görevi en baştan verebilir miyim?
Hayır.
Neyse, kaybediyormuşsun.
Neredesiniz? Adam gitti.
Görev söyleyeyim, en yüksek kupalı karakterine çift hesaplaşma gir, ceza aynı.
Ceza. He. Alırım ki ben Mace'imle bütün herkesi.
<laughs> Emin misin?
Messi.
Hadi Maisie değil de.
Messi.
Tamam hadi Maisie ile gir.
Messi en çok kupalım çünkü. Messi. Ronaldo.
Ronaldo büyüktür Messi. Faster than Max. Cuter than Kit. Arkadaşlar bu arada e, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Yoksa Messi gelip sizin kafanıza buhar atar.
Evet. E, eğer ki bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya on like atın. on.
On bayağı fazla.
on ya.
Yani benim kanal
Hadi bak bayağı bir düşürüyorum. dokuz. dokuz like atın.
<laughs> çok düşürdün kardeşim.
Bu serinin devamı gelsin.
Bence atarlar ya.
Ve Oğuz'u biraz daha zarara sokalım.
Siz benim zararımı mı düşünüyorsunuz?
Evet. Başka neyi düşürdü?
Gerçekten bu zarar videosu, doğru.
bin altı yüz. bin altı yüz canı kaldı. Aha, sonra az kalsın ölüyordu.
Düşünsenize beni dört bin kupaya düşürüyorsun.
<laughs> Olabilir.
<laughs> dört dokuz bin kupadan.
İyi chest. Birinci olamadı. Ben hızlıca profilini ayarlayayım. Ver ver ver. Arkadaşlar şu an telefon bende. Şaka şaka. Sonra şöyle hızlıca profilimizi ayarlayalım.
Ya hayır, hayır, hayır.
Şak. Nerede benim ee, Şelim?
Hayır oğlum.
Şeli yok.
Şeli var ya kör.
Shelly'nin kostümü var ama Shelly'nin kostümünü çıkaralım.
Hayır, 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 hayır.
Bana ne? Burada Shelly'nin kostümünü de değiştiremezsin. İsmini şöyle beyaz.
Hani.
Bunların hepsini de e, şöyle yok. E, bunu yok.
Ya ben seninle.
Bunu yok.
Ha, çıldıracağım.
Oyuncu unvanın zaten yok. Bunu da göstermeyeceksin.
Tamam.
Bak artık şu an profilim bak şöyle.
Ya.
<laughs> Bak. Ben sana hızlıca bir göstereyim koçum. on beş dakika olmuş burada videoyu biz birazdan bitireceğiz arkadaşlar.
Hmm.
Kendinize iyi bakın.
Ve ben sana bir profilini göstereyim.
Hayır. Hayır.
Maça girdiğinde böyle gözüküyorsun.
Ver bana sen.
<laughs> Ama düzeltemezsin. Yeni bir kostüm alana kadar.
Hayır, kostüm alacağım. Kostüm alacağım.
Ne alacaksın? <gasps> Elmasını hani biriktiriyordun?
Ya bunu yapmak zorundayım abi.
Spike al bari, Oğuz kullanırsın.
En ucuzu galiba pipette yirmi dokuz.
Abi o kadar önemli değil. Bir şey değil bu. Elmasını biriktirmen lazım. Bari Spike al, kullanacağım bir kostüm al ya.
Tamam ya.
Allah Allah.
Ee, ne alsam ki?
Allah Allah. Ne alsam bir de düşünüyor bir de ya. Tabii de kunduracı Spike. Ay kunduracı diyorum. Aa kundakçı. Kundura ne alakaysa. Al.
Ama param bile.
Aa elmasın yetmiyor ki.
Hayır, hayır, hayır. Olmaz bu.
<laughs> Abi alacak bir kostüm yok ki.
Olamaz. Hayır. Ben alacağım ulan. Alacağım ulan Daryl'a. Oğlum Daryl'ın kostümleri ne ara bu kadar pahalı oldu?
<coughs> Nita'da var, haberin olsun. Panda Nita. yirmi dokuz daşlık kostüm. Nita'yı geçtim.
Pardon.
Ben kedi değilim, goril Faruk'um. Nita'yı yine geçtim şurada. Panda Nita'mızı alalım.
Nita. Ah, Nita.
Oğuz alma. O kadar önemli bir şey değil bu. Beş elmas daha biriktirip hatta kundakçı Spike al.
Oğlum hayır hayır ya. Ben nasıl değiş?
O zaten son zamanlarda Brawl Stars'a kadar girmiyorsun ya.
Hayır hayır.
Zaten önemli bir şey değil abi.
Hayır oğlum. Ya ne alaka?
Mesela ben de profilimi öyle yapabilirim. Aa benim kanalıma da çekelim.
Oğlum.
Zaten sıfır elmasım var. Kaybedecek bir şeyim yok.
Doğru. Ben de.
<laughs>
Aa doğru lan. Lan ben sana ne tür ceza vereceğim?
Vermeyeceğim. Sen de böyle bir intikam almak için profilini sıfırla yapabilirsin. Neyse arkadaşlar biz yavaştan videoyu kapatalım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Oğuz'u gördüğünüz gibi şu çok büyük zarara soktuk. yirmi dokuz daşlık bir zarar. Ay pardon, iki daşlık. Bir zarara soktuk.
Bakın video.
Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir dakika. Tutturamıyorum. Tutturamıyorum. Bu ne?
Bye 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 bye.
Görüşürüz. Bye bye. Moving Brother.